Arkadaşlar merhabalar. beşinci ünitemizin sekizinci testiyle devam ediyoruz. Birinci soruya baktığımızda Berk sabit süratle bakkala test sürede gidip test sürede hareket, hareketi başladığı noktaya geri dönüyormuş. Buna göre hız zaman grafiği ne olur diye soru sorulmuş. Yön değişikliği var çünkü Berk ne yapmış? X kadar gittiği yolu tekrar geri dönerek X kadar geri alıyormuş. Bu durumda yön değişikliği meydana geldiği için o zaman D şıkkına baktığımızda X kadar gitti, X kadar da geri döndüğü için test süresi sonra yön değiştirdiği için cevabımız D şıkkı olur. İkinci soruya baktığımızda aşağıdaki büyüklüklerin hangisi ölçme aracı ve birimi yanlış verilmiştir? Dereceli silindirik metreküp, termometre sıcaklığı ölçtüğü için, birimi de Kelvin olduğu için cevabımız B şıkkı olur. Üçüncü soruya baktığımızda doğrusal bir yolda aynı yerden aynı yöne aynı harekete başlayan X, Y, Z araçlarının grafikteki gibidir. Buna göre T anına kadar hareketle ilgili hangisi aynıdır? Başlangıç noktaları aynıysa yer değiştirmede X'in aldığı yer değiştirme toplam alan, Y'nin aldığı yer değiştirme ve Z'nin aldığı yer değiştirmeden daha büyük olduğu için o zaman X'in yer değiştirmesi, sonra Y'nin yer değiştirmesi, sonra Z'nin yer değiştirmesi olarak söylenebilir. Aynı değildir. İvme büyüklükleri bana ne verir zaman grafiğinde? Eğimi verecektir. Eğimlere dikkat ederseniz eğer V bölü T olarak değerlendirilir. İkinci sorum, ikinci yargımız doğru olur. Bulundukları son nokta başlangıçta aynı yerden başladıkları için yer değiştirmesi yön değişikliği de olmadığı için X'in bulunduğu son nokta Y ve Z'ye göre ne olacaktır? Daha önde olacaktır. Onun için cevabımız yalnız iki B şıkkı olur. Dördüncü soruya baktığımızda konum zaman grafiği şekildeki gibi olan hareketle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş. A şıkkına baktığımızda on bir saniyede yön değişikliği vermiştir. Evet, tepe ve çukur noktaları bana neyi verir? Yön değişikliğini verir. on beşinci saniyede yön değişikliğine uğramıştır. A şıkkımız doğru. Alınan toplam yol iki yüz metredir. Ee, buradan yüz elli metre gitti. Burada zaten duruyor araç. Tekrar geri dönerek elli metre gidiyorsa toplam alınan yol iki yüz metre olduğu söylenebilir. Ortalama hız yer değiş-, toplam yer değiştirme bölü toplam zaman. Şimdi sıfır noktadan başlangıç noktası sıfır, son konum ise yüz eğer. O zaman yer değiştirme hızı biz nasıl bulabiliriz ortalama hızı? Ee, yüz metrelik yer değiştirmeyi ben yirmi saniyede alıyorsam o zaman ne olacaktır? beş metre bölü saniye olduğunu söyleyebiliriz. Sürat ise alınan toplam e, sürati nasıl buluruz? Alınan toplam yol nedir? Toplam yol iki yüz metreydi. Zamanımız da yirmi olduğu için ne olacaktır bu durumda? on metre bölü saniye olduğu söylenir. Ama sabit hız hareket yapmıştır diyor. Hayır, burada araç nedir? Duruyor. Onun için cevabımız E şıkkı olacaktır. Beşinci soruya baktığımızda dairesel koşu pistinin çevresinde koşan bir sporcunun koşu süresince aşağıdaki hangi büyüklüğü değişmez? Sürati, hızı, yönü, doğrultusu değişir. Çembersel olduğu için aracı şu şekilde ne yapacaktır? Araç hareket ettiği için belli bir noktadan ne yapacaktır? Yönler ne yapacaktır? Habire değişikliğe uğrayacaktır. Ama sporcunun çevresinin mer- merkezine göre konum vektörünün büyüklüğü bana neyi verir? Yarıçap büyüklüğü anlamına gelir. Yarıçap büyüklüğü her tarafta ne yapacaktır? R kadar olduğu için değişmeyecektir. Cevabımız E şıkkı.
Altıncı soruya baktığımızda Ankara ile İzmir arası doğudan uzaklık beş yüz altmış kilometre, karayoluyla altı yüz kırk kilometredir. Aykut otomobil ile Ankara'dan İzmir'e sekiz saate varıyormuş. Hızı ve sürati nedir diye soru sorulmuş. Şimdi hız için ne diyeceğiz? Toplam yer değiştirme bölü toplam zaman. Sürat için ne düşüneceğiz? Toplam yol bölü toplam zaman olarak düşüneceğiz. Bu durumda hızı yapmak istersek, hızı yazmak istersek hız için ne olur bu durumda? Ben e, beş yüz altmışı toplam saatimiz sekizdi, yetmiş kilometre bölü saat olarak bulurum. Süratimizi bulmak istersek alınan yol nedir? En yer değiştirmemiz, bu da alınan yol olarak ifade edeceğimiz için sekiz saatte seksen kilometre bölü saat olduğu söylenir. O zaman cevabımız C şıkkı. Yedinci soruya baktığımızda olimpiyat yarışına hazırlanan Şeyda havuzunda antrenman yaparken bulunduğu noktadan önce batı doğru yirmi beş metre, sonra kuzeye doğru, önce batıya doğru ne yapacaktır? yirmi beş metre, daha sonra kuzeye doğru otuz metre, daha sonra doğuya doğru, doğuya doğru burada başlangıç noktası olduğu için doğuya doğru altmış beş metre ne yapıyor? Toplam yüz saniyede yüzüyormuş. Buna göre hızı ve sürati söylenmiş. Şimdi burada şöyle söyleyelim. Burası otuzdu. Evet. Şimdi bu durumda yer değiştirme ne olacaktır? Şu kısımdır. Evet, alınan yol zaten sürati bulmak istersek ne yapacak? Toplam yol bölü toplam zaman yapacaktık. Alınan toplam yol ne olacaktır? yüz yirmi metre yol almıştır. Toplam zamanımız ise yüz saniyedir. Bu durumda olur bir nokta iki metre bölü saniyelik bir süratimiz vardır. Şimdi buradan biz yer değiştirmeyi bulmak istersek şunu şöyle bir diklik indirelim. Burası otuzdur. Burası yirmi beştir. Buraya kırk kalır. O zaman üç, dört, beş üçgeninden burası elli metre olduğu görülür. Bu durumda hız için ne diyoruz? Toplam yer değiştirme bölü toplam zamandan elli metrelik yer değiştirmeyi yüz saniyede alıyorsak sıfır nokta beşlik ne olacaktır? Hızımıza sahip olduğu söylenir. O zaman cevabımız B şıkkı olur. sekizinci soruya baktığımızda doğrusal hareket yapan bir aracın hız zaman grafiği şekildeki gibi olduğuna göre aracın hareket süresince ortalama hızı kaçtır diye soru sorulmuş. Ortalama hız için ne diyorduk? Ortalama hız eşittir toplam yer değiştirme bölü toplam zaman olarak ifade edelim. O zaman yer değiştirmeyi bulalım. beş çarpı altı otuz metre. Buradan da yön değişikliği var. beş çarpı altı buradan da otuz olacaktır.
Aynı şekilde üçüncü zaman diliminde yine pozitif yöne doğru sabit hızla hareket yapmıştır. Buradan da beş çarpı on ikiden altmış metre olduğu görülür. Toplam yer değiştirme pozitif yön, negatif yön birbirini götürür. Yer değiştirmemiz altmış metre olduğu söylenir. Toplam zamanımız on beş ise eğer aracımızın ortalaması dört metre bölü saniye hız olarak bulunur. Cevabımız D şıkkı. Dokuzuncu soruya baktığımızda durmakta olan şekildeki tırın kasasında otomobil vardır. Tır doğuya doğru otomobil boyu ve kendi boyunun toplamı kadar yer değiştiriyor. Bu sırada otomobil tır kasa arka ucuna geliyormuş. Buna göre otomobil yere göre yer değiştirmesinin büyüklüğü kaç metredir diye soru sorulmuş. Şimdi otomobil yere göre yer değiştirmesi şu şekilde değerlendirilebilir. Yani kendi toplam almış olduğu yol ne olacaktır? Kendi boyu artı e, otomobilin boyu olarak ifade edilebilir. Yani ne olacaktır bu durumda? Toplam ben aldığı yol olarak düşünürsek eğer on iki metre, buradan da üç artı üç olacağı için toplam ne olacaktır? on iki artı üç artı üçten toplam on sekiz metre yer değiştirmiştir. Otomobilin yere göre yer değiştirmesini sorduğu için o zaman toplam yer değiştirmenin artı otomobile göre yer değiştirmesi ne yapılır? Hesaba katılır. Şimdi zıt yönde hareket edeceği için o zaman benim tam yere göre yer değiştirmemiz on sekizden zıt yöne doğru hareket ettiklerinden dolayı ben buraya doğru ne yapmışım? üç metrelik bir e, üç buradan buraya doğru ne yapacaktır? dokuz metrelik bir değişim vardır. O zaman yere göre hız e, değişimin dokuz metre olduğu görülür. Cevabımız A şıkkı. onuncu soruya baktığımızda konum zaman grafikleri şekildeki gibi olan K, L, M otomobil hızlarının büyüklükleri V, K, V, L ve V M olduklarına göre ilişkisi nedir diye soru sorulmuş. Eğim bana neyi verir direktmen? Hız büyüklüğünü verir. O zaman buradaki en büyük eğim kime aittir? Eğim K'nın büyüklüğü, daha sonra L'nin büyüklüğü, daha sonra M'nin büyüklüğü olduğu görülür. Bu durumda hızımız da eğimle orantılı olacağı için o zaman K büyüktür L, daha sonra M olacaktır. Cevabımız A şıkkı olur.